Merhaba çocuklar. Cümlelerimizi birlikte okuyalım. Hazırsanız başlıyoruz. Yağ, mur, yağ, dı, ğı, i, çin, geç, kal, dım, bu, gün, zeb, ra ve zü, ra, fa, gör, düm, sı, nıf, ta, öv, ret, me, ni, mi, din, li, yo, rum, bay, ram, da, de, dem, he, di, ye, ver, di, Fat, ma, ha, zi, ne, ha, ri, ta, sı, bul, du. Çocuklar, cümleleri şimdi hızlı okuyalım. Yağmur yağdığı için geç kaldım. Bugün zebra ve zürafa gördüm. Sınıfta öğretmenimi dinliyorum. Bayramda dedem hediye verdi. Fatma hazine haritası buldu. Aferin çocuklar. Hazırsanız yeni cümlelerimizi birlikte okuyalım. Kışın kar dan a dam ya pa rız ya rın sı nıf nö bet çi si o la ca gım yaz ay la rı ha va sı cak o lu yor an nem ba na ye ni el bi se al d ar ka daş la rı mı çok se vi yo rum. Çocuklar, şimdi cümlelerimizi hızlı okuyalım. Kışın kardan adam yaparız. Yarın sınıf nöbetçisi olacağım. Yaz ayları hava sıcak oluyor. Annem bana yeni elbise aldı.
Arkadaşlarımı çok seviyorum. Aferin çocuklar. Şimdi cümlelerimizi birlikte tekrar edelim. Cümlelerimizi birlikte okuyalım. Hazırsanız başlıyoruz. Yağ, mur, yağ, dı, ğı, i, çin, geç, kal, dım, bu, gün, zeb, ra ve zü, ra, fa, gör, düm, sı, nıf, ta, öv, ret, me, ni, mi, din, li, yo, rum, bay, ram, da, de, dem, he, di, ye, ver, di, Fat, ma, ha, zi, ne, a, ri, ta, sı, bul, du. Çocuklar, cümleleri şimdi hızlı okuyalım. Yağmur yağdığı için geç kaldım.
Bugün zebra ve zürafa gördüm. Sınıfta öğretmenimi dinliyorum. Bayramda dedem hediye verdi. Fatma hazine haritası buldu. Aferin çocuklar. Hazırsanız yeni cümlelerimizi birlikte okuyalım. Kışın, kar, dan, a, dam, ya, pa, rız, ya, rın, sı, nıf, nö, bet, çi, si, o, la, ca, gım, yaz, ay, la, rı, ha, va, sı, cak, o, lu, yor, an, nem, ba, na, ye, ni, el, bi, se, al, dı, ar, ka, daş, la, rı, mı, çok, se, vi, yo, rum.
Çocuklar, şimdi cümlelerimizi hızlı okuyalım. Kışın kardan adam yaparız. Yarın sınıf nöbetçisi olacağım. Yaz ayları hava sıcak oluyor. Annem bana yeni elbise aldı. Arkadaşlarımı çok seviyorum. Aferin çocuklar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım.